Merhaba sevgili dostlarım, Zeliş'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik ve lezzetli bir tatlı tarifi uygulayacağız. Malzeme listemize geçelim. Tencereme 3 su bardağı süt ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Üzerine 6 yemek kaşığı irmik ekliyorum. 6 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Öncelikle bunları sürekli karıştırarak pişireceğiz. İyice yoğunlaşınca üzerine vanilyasını ve çilekli toz krem şantisini ekleyeceğiz. Daha sonra da iyice soğutup Hindistan cevizine bulayacağız. Sürekli karıştırarak pişirdik. İyice yoğunlaşmaya başladı. Şimdi fokur fokur kaynıyor. Şimdi üzerine vanilyasını ekleyebilirim artık. Bir paket ya da iki paket nasıl arzu ederseniz, vanilya aromasını çok seviyorsanız iki paket de ekleyebilirsiniz. Ve bir paket çilekli toz şanti ekliyorum toz haliyle. İyice karıştıracağım. Altını kapatıyorum artık. Dolaba alıyorum. İyice soğuduktan sonra şekil aşamasına geçiyoruz. Dolapta iyice soğuttuğum, 3-4 saat beklettiğim tatlımı şimdi bu şekilde kaşıkla alıyorum. Bakın kıvamına. Elimle bu şekilde hafif hareketlerle yuvarlayacağım. Biraz düzelteceğim. Bu şekilde ortasını da şöyle oyacağım. Hafif. Hindistan cevizini bulayacağız.
Bana bir gösterir
Bu şekilde şekil vereceğiz ve ortasındaki boşluğa çilekli frambuazlı sos dolduracağız.
Bana göstersene.
İrmikli sütlü tatlı severler için gerçekten çok hafif ve çok lezzetli bir tarif. Dışını istediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Ben Hindistan cevizine buladım. İçini de frambuazlı çilekli sos dolgusuyla doldurdum. Üzerine de taze meyvelerle elinizde ne varsa yaban mersini, frambuaz, frenk üzümü kullandım ben. Bu muhteşem lezzeti deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.